Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kandil simidi yapacağız. Ee, İlkin yüz gram margarinimizi ve yarım paket e, kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. iki yumurtanın sarısını, iki kaşık da yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Yarım su bardağı da e, zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Ve bir yemek kaşığı da sirkemizi ilave ediyoruz. Yumurtamızın beyazını üstüne süreceğiz ve güzelce malzemelerimizi yoğuruyoruz. Malzemelerimizi güzelce yoğurduktan sonra bir yemek kaşığı tuzumuzu ve bir yemek kaşığı da şekerimizi ilave ediyoruz. Ve ardından unumuzu ilave ediyoruz. Hamurumuzu güzelce yoğurduk ve halka şekline getireceğiz. Ve ardından simitlerimizi yapacağız. Simitlerimizi halka şekline getirdik ve yumurtanın beyazına bölüyoruz. Ve ardından da susamımıza bölüyoruz. Ve ardından tepsimize diziyoruz. Simitlerimizi böyle tepsimize döşüyoruz. Simitlerimizi tepsimize döşedik ve yüz altmış derecede fırınımızda pişmeye bırakıyoruz.
Simitlerimizi pişirdik ve fırınımızdan alıyoruz. Simitlerimiz soğudu ve e, simitlerimiz güzelce kıyır kıyır pişmiş. Afiyet olsun, kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun.